İstanbul Bahçelievler'de bir ilköğretim okulunun kantini 10 gün içinde iki kez hırsızların hedefi oldu. Her iki soygunda da 16 ve 17 yaşındaki iki hırsız güvenlik kamerasının yönünü değiştirdi ama görüntülenmekten kurtulamadı. Kantine ilk girdiklerinde çikolata, bisküvi, soda ve meyve sularını ellerindeki poşetlere dolduruyorlar. Tam bu sırada güvenlik kamerasını fark edip cep telefonlarının ışıklarıyla kamerayı kapatmaya çalışıyorlar. Daha sonra kamerayı başka tarafa çevirerek çaldıkları malzemelerle kayıplara karışıyorlar. Ve ikinci soygun, iki hırsız bu kez daha hazırlıklı. Yüzlerine atkılarını sararak gizlenmeye çalışıyorlar. Yine gıda malzemelerini çalıp yine cep telefonu ışıklarıyla kameranın görüntü açısını değiştiriyorlar. Girdikleri camdan çıkarak kaçan zanlıların yakalanması uzun sürmedi. Görüntülerden tespit edilen iki genç Güven Timleri Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından gözaltına alındı. Ardından Çocuk Şube Müdürlüğü'ne teslim edildi.